Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Üslü sayılarla ilgili bir soru bu. Hemen soruyu hatırlayalım ve çözümünü yapalım. kırk beş üzeri x'in yüz yirmi beş, dokuz üzeri y'nin yüz yirmi beş olduğunu söylemişim. Ve bu durumda bir bölü x eksi bir bölü y'nin ne olduğunu sizlere sormuşum. Şimdi arkadaşlar sorunun çözümüne hemen geçeceğim ama burada söylemek istediğim şey şu. Bu soruyu hem üslü sayılardan hem de logaritmadan çözebiliriz. Zaten bunlar birbiriyle ilişkili iki konu. Fakat öncelikle neyle çözeceğim? Üslü sayılarla çözeceğim. Çünkü e, sadece T Y T'ye hazırlanan arkadaşlarımız da var. Onlar e, belki logaritmaya çalışmamışlardır. O yüzden e, onlar için öncelik nedir? Üslü sayılarla bu sorunun çözümünü görmek. Şimdi arkadaşlar elimize e, kırk beş üzeri x'in yüz yirmi beş olduğu verilmiş ve ben dokuz üzeri y'nin de yüz yirmi beş olduğunu biliyorum. Bu durumda kırk beş üzeri x için arkadaşlar kırk beş üzeri x'in y'inci kuvveti neye eşit olur diyebilirim? yüz yirmi beş üzeri y'ye eşit olabilir. Bu durumda da burası kırk beş üzeri xy eşittir yüz yirmi beş üzeri y olur. Neden bunu yaptığımı şimdi anlayacaksınız. Aşağıda da aynı şekilde dokuz üzeri y'nin x'inci kuvvetini alırsam sol taraftakilerin üsleri ne olacak arkadaşlar? Her iki durumda da x çarpı y olacaktır. Bu durumu sağladığıma göre artık ne yapacağım arkadaşlar? İkinci adımıma geçeceğim. İkinci adımım ne? Soldakileri kendi arasında bölmek, sağdakileri kendi arasında bölmek. Böyle bir durumda ne oldu? Eşitlik bozulmadı. Peki ne oldu burası? beş üzeri xy, diğer tarafta ne oldu? yüz yirmi beş üzeri y eksi x oldu. Peki bu da ne yaptı arkadaşlar? Ee, şöyle yazalım. beş üzeri xy, burası beşin küpü üzeri y eksi x ve bu da ne yaptı? beş üzeri e, x çarpı y eşittir beş üzeri üç çarpı y eksi x yaptı. Bu durumda da arkadaşlar ne oldu? X çarpı y kardeşimiz üç tane y eksi x oldu. Peki bundan sonraki adımım ne? Ee, üçü solda sağda bırakalım o zaman öncelikle. Böyle daha kolay göreceğinizi düşündüm. Y eksi x eşittir üç diyeyim. Çarpmaya göre de bunun tersini alayım. Y eksi x bölü x çarpı y eşittir bir bölü üç olsun. Bakın bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim? Y bölü x çarpı y eksi x bölü x y diye yazabilirim.
Bu bir bölü üç eşitmiş. Peki birincisinde y'ler sadeleşir. Ne kalır? bir bölü x. İkincisinde x'ler sadeleşir. Bir eksi bir bölü y kalır. Bu da ne olur? bir bölü üç olur. <coughs> Peki. Şimdi e, tabii ki bu soruyu üslü sayılarla çözmek biraz uğraştırıcı, biraz emek gerektiren kısım. Fakat bunu logaritmayı bilen arkadaşlarımız son derece kolay bir çözüme ulaşacaklar. Nasıl olacak? Bir dönüp bakalım. kırk beş üzeri x neydi arkadaşlar? yüz yirmi beşte. Bu durumda her iki tarafında e, arkadaşlar kırk beşe göre logaritmasını alacak olursam, kırk beş tabanında logaritmasını alacak olursam, ne oldu bu durumda? X kardeşimiz logaritma kırk beş tabanında yüz yirmi beş oldu. Şimdi aynı şekilde dokuz üzeri y eşittir yüz yirmi beşi de logaritma dokuz tabanında alacak olursam ne oldu arkadaşlar? Logaritma dokuz tabanında yüz yirmi beş, o da eşittir y kardeşimiz de logaritma dokuz tabanında yüz yirmi beş oldu. Şimdi demek ki bunu ikinci yolla bu şekilde yapabiliyoruz. Hemen devam edelim. Bakalım devamında ne olacak? Bana ne sormuş? bir bölü x eksi bir bölü y'yi sormuş. Yerleştiriyorum sayılarımızı. Logaritma kırk beş tabanında yüz yirmi beş eksi bir bölü logaritma dokuz tabanında yüz yirmi beş. Neydi logaritmada arkadaşlar? bir bölü bu ifade dediğimiz zaman bu ne demektir? Logaritma yüz yirmi beş tabanında kırk beşin çarpmaya göre tersi demektir. O zaman hemen çevirdiğim zaman bu ne oldu? Logaritma yüz yirmi beş tabanında kırk beş oldu. Diğeri de arkadaşlar aynı şekilde ne olacaktır? Logaritma yüz yirmi beş tabanında dokuza dönüşecektir. Bu da logaritma yüz yirmi beş tabanında kırk beş bölü dokuza, bu da logaritma yüz yirmi beş tabanında beşe dönüşecektir. Peki bu da ne olacak arkadaşlar? Logaritma beş üzeri üç tabanında beş üzeri bir durumundayız. Bu da neye eşit olacak yine? bir bölü üçe eşit olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz. Çalışmaya devam ediyorsunuz.